Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Bu videoda sizler için HanKer çiftinin Maldivler'deki otel odasının görüntülerini yayınlıyoruz. İşte arkadaşlar, sevilen çiftimiz böyle bir odada tatilini geçiriyor. Herkes onların tatil görüntüsünü görmeyi sabırsızlıkla bekliyor. Bakalım bugün HanKer çiftinden muhteşem bir paylaşım yayınlanacak mı? Tabii ki yayınlanır yayınlanmaz anında sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Şimdilik ise sizleri videomuzu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Çünkü tatilden olan kareler de videomuza eklenmiş durumda arkadaşlar. Bir sonraki HanKer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.